Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün hem bebek örgülerinde hem de bayan örgülerinde kullanabileceğiniz çıtır desenli bir örnek hazırladım sizlere. Öncelikle üç numaralı şiş ile örüyorum. Sonradan soranlar için bu da renk numarası. Modelim üç ilmekle yapılıyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde üçün katlarını ayarlayabilirsiniz. Sonra da iki tane kenar ilmeği ilave etmeyi unutmayın. Ben yirmi üç ilmekle hemen örgüme başlıyorum. İlk olarak örgüme ön, pardon, ön yüzden başlıyorum. İlk sıramı ön yüzden bir sıra düz olarak bu şekilde başlıyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız Şerife'nin Örgü Dünyası nokta com adresini ya da örgü nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Bir sıra ön yüzden düz olarak tamamladım. Örgümün arka tarafındayım, ikinci sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Sonraki ilmeğimi bir, iki çift dolayarak ters örüyorum. bir, iki. Tekrar çift dolayarak ters ördüm. Üçüncü ilmeğimi de bu şekilde çift dolayarak ters örüyorum. Sonraki üç ilmeğimi çift dolamadan normal ters olarak örüyorum. Çift dolayarak ters örüyorum. üç ilmeğimi bu şekilde çift doluyorum. Sonraki üç ilmeğimi normal ters olarak örüyorum. Sıra boyunca hepsi ters olarak örülecek ama üç ilmeği çift doluyoruz, üç ilmeği normal, üç ilmeği çift doluyoruz, üç ilmeği normal şekilde örerek arka taraftan bu şekilde modelimizi kurmuş oluyoruz. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım.
Bu çift doladığım üç ilmeğimi serbest bıraktım. İpimi ön tarafa alıyorum. Bu üç ilmeği bir defada ters olarak topluyorum. İpimi arkaya alıyorum. Ön taraftan girerek bu üç ilmeği bu defada düz olarak örüyorum. İpimi tekrar ön tarafa alıyorum. Üçüncü kez aynı üç ilmeği ters olarak örüyorum ve bırakıyorum. Arada üç tane ilmeği düz örerek boşluk veriyorum. Ve tekrar çift doladığım ilmeklere geliyorum. Bu üç ilmeği önce birlikte ters örerek topluyorum. İpimi arkaya geçiriyorum. İkinci kez aynı üç ilmeği düz olarak örüyorum. İpimi ön tarafa geçiriyorum ve aynı üç ilmeği bu defada tekrar ters olarak örüyorum. üç ilmek aradaki düz ilmekleri örüyorum. Önce ters, sonra bu üç ilmeği düz ve tekrar bu üç ilmeği ters olarak üç defaya tamamlıyorum. Çok kolay bir örnek. Özellikle bebek örgüleri için rahatlıkla tercih edebilirsiniz. Kenar ilmeği ile ön yüzden sıramı tamamladım. Tekrar örgümün arka tarafındayım. Kenar ilmeğini alıyorum. Bu model uyguladığım ilk üç ilmeğimi bu defa ters olarak bu üç ilmeğimi örüyorum. Aradaki normal olarak ördüğümüz üç ilmeğe gelince bunları çift doluyorum. Yani kaydırmış oluyoruz böylece. Model uyguladığımız üç ilmeği ters olarak örüyoruz. Aradaki kalan üç ilmeği çift dolayarak örüyoruz. Her defasında bu şekilde çift doluyorum.
Kenar ilmeği ile sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini aldım. İlk üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Çift doladığım ilmeklere gelince bunları serbest bırakıyorum. Önce üç ilmeği birlikte ters örüyorum. İpimi arkaya alıyorum. üç ilmeği bu defa düz örüyorum. İpimi tekrar ön tarafa alarak üçüncü defa ilmeğimi oluştururken ters örüyorum. Aradaki üç ilmeğimi düz örüyorum. Önce ters, sonra düz ve tekrar ters örerek üç ilmek oluşturuyorum. Burada ters ördükten sonra dolarsanız aynı görüntüyü elde edemeyeceksiniz. O yüzden ikinci ilmeği düz olarak çıkartıyoruz. Ve üçüncü ilmeği tekrar ters olarak örüyoruz. Arka tarafta ilmekleri dolayarak ön hazırlık yapıyoruz. Ön tarafta bu şekilde modelimizi kuruyoruz. Şimdi tekrar örgünün arka yüzünü çevirdiğim zaman ilk başlangıçtaki işlemlere burada tekrar geri dönüyorum. Örgümüm ilerlediği zaman bakın görünüş bu şekilde. Burası da arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.